Günaydın.
Nasıl geçti gecen? Uyuyabildin mi?
Ya bırak şimdi. Ben dün gece seni takip ettim. Her şeyi gördüm.
Sen beni ne hakla takip ediyorsun bakayım?
Ne kadar zamandır yapıyorsun sen bunu?
Neyi?
Ya seni takip ettim diyorum. Her şeyi gördüm. Suyun üstünde yürüyorsun sen. Bu ne kadar acayip bir şey. Sen bunu biliyor musun?
<laughs> Ne var ki bunda?
Ne mi var bunda?
Ha.
Ya suyun üstünde yürüyebilmek için Çin'deki kung fu rahiplerinin ne kadar çalıştığını biliyor musun sen? Bunu tam anlamıyla başarabilen bile yok.
Sen Çin'e de mi gidiverdin?
Evet. Ben dünyanın hemen hemen her yerine gittim.
Ey, sen gene dünya turuna gitsene ha? Buraya beni sinir etmeye mi geldin sen?
Yok. Ben buraya seni keşfetmeye geldim. Çünkü sen benim için dünyanın en güzel köşelerinden birisin.
Yok ya. <laughs> Laflara bak. Ben buna izin vermezsem ne edeceğim?
E vereceksin.
Vermezsem ne olacak? Ne edeceksin?
Gerekirse kaçırırım seni.
<laughs> Yok canım. Nereye kaçırıyorsun beni?
İstanbul'a.
Kafayı mı yedin lan sen?
Hayır. Sadece seni merak ediyorum. Ben kafama neyi koyduysam onu yaparım. Ve şu lafımı unutma. Sen benimle İstanbul'a geleceksin.
Sen bizi mi dinliyorsun kız?
He. Ya sen niye böyle yapıyorsun bu çocuğa? Baksana sana neler deyip duru.
Burnu acık düzlensin de ondan pek havalı.
Teyzem arıyor.
Sessiz al, sessiz.
Niye?
Oğlum Allah Allah koyluk yer telefon çekmiyor yani. Al sessize Ferit ya. Allah Allah.
Kızlar, ne yapıyoruz?
Şelaleye giden. Yok ya. Ne işimiz var şelalede? Kız kumruna giden bence.
Kız kumu.
Bir dakika ya, bu kız kurusu nerede ya?
Kız kurusu değil lan. Kız kumu. Sen böyle dümdürek git. Buluruz zaten, merak etme.
İyi bakalım hadi ben dümdürek vuruyorum o zaman da şöyle bir müzik falan açak bir kendimize gelek ya. Böyle olmaz ha hadi ahey ahey ahey. Kız para varsa yapıştırın para.
Lay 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 lay. Hadi kız bir hareketlenin ya biraz. Allah Allah ya. Gönülden seviyorsun, mutluluk istiyorsun. Ne diye gizliyorsun? Sen aşıksın arkadaş. Allah yardımcın olsun. Derdine derman bulsun. Oğlum nereye Ferit? Oğlum otursana şey orası. Arka taraf sallar şey yapma. Ferit'ciğim oturur musun şuraya? Ferhat! Oğlum şey düşeceksin gel şu Ferhat. Ferit arka sallar Ferit.
Ne haber?
Ne demek lan o?
Hiç, öyle yani.
Sabahtan beri beraberiz ya. Nasıl olduğumu bilmiyor musun? Ne diye sorun ne haber diye?
Sence neden?
Beni sinir etmek için.
Bilemedim.
Nedenmiş peki?
Birazdan anlarsın.
Ne edeceksin? <laughs> Kaçırıvereceksin mi beni yoksa?
Bilmem. Belki de.
Ya sen öne gitsene ha?
Gitmem.
Niye?
Çünkü senin yanında olmaktan şu an çok mutluyum.
Ferhat! Allah cezanı versin.
Ha? Neyse sonra anlatıveririm. Hadi gidelim hindi. Abin çok merak ediverdi seni.
Geliyorlar, geliyorlar. Gelin oğlum tehlikeli ya. Yapmayın böyle tehlikeli şeyler geç.
Enişte, ne yapıyorsun ya?
Ne yaptım oğlum, ne yapmışım?
Ya sen bir enişte olarak kızla baş başa kalmamı sağlayacak bir durum yaratacağına kızla baş başa kalmışken müdahale ediyorsun ya.
Oğlum Ferdu sen anlamıyor musun bak? Buralarda böyle şeyler olmaz diyorum ya. Ben senin iyiliğin için lan.
Niye olmuyormuş?
Hadi hadi.
Sen var ya çok enişte.
Lan! Bırak işte konuşma şekline bak ya enişte. Boğulacaksınız kalacaksınız orada. Allah Allah ya.
Keşke yanımıza yiyecek bir şeyler alıverseydik ya. Hindi ne güzel yerdik. Vallahi çok felaket içim kıyıldı. He, ne güzel olurdu deniz kıyısında.
Dolapta tatlılar var.
Ne tatlısı?
Profiterol var. İsterseniz ben getireyim.
Aa, ben hiç profiterol yemedim.
Ya bir şey kaybetmiş sayılmazsın bu profiterol şeyi böyle. Bir kase var içinde böyle kahverengi toplar var. Topu kırdın mı böyle içinden böyle şahane bir şey çıkıyor. İyi güzel ama tadı felaket iyi.
İyice bir merak ediverdim hindi.
Bu bayat olan neredeydi ya? İşte buradasın. Şimdi var. Tamamdır. Bu senin.
Aşık da verdi Ferit. Sağ ol canım. Alttan şöyle baskı yaparsan kapak atar.
Bu ne ya? Ay bu bozuk.
Çok pardon ya. Tuvalette lavabo var istersen.
Ya Ferit'ciğim o bozuğu niye kıza verdin? Onu ayırdıydık oğlum ya.
Sen de çok üstüme geldin ha.
Ama onu ayırdıydık, onu sakladıydık Ferit. Niye kıza verdin? Yazık günah kıza ya.
Unuttuk herhalde ya.
Unuttuk, unuttuk. Bak oğlum bu nedir bu tırıplar tırıplar Ferit? Oralar çok güzel bak. Oralar farklı. Lan! Lan! Allah cezanı versin ya. Nereye gidiyor ya?
Kaçırıyor baba, kaçırıyorum.
Ne oluyor ya? Ah! Ne oluyor?
Hiç.
Nasıl hiç?
E dediğimi yapıyorum işte. Seni kaçırıyorum.
Nereye?
İstanbul'a.
Ya babam ne olacak? Kızlar ne olacak? Köy?
Bana ne? Ne olursa olsun. Ben seni aldım gidiyorum. Hem ben sana ne demiştim? Kafama koyduğumu yaparım.
Nereye gidiyor ya?
Kaçırıyor baba, kaçırıyorum.
Kız ağzından yel alsın. Lan dur dur şunu. Dur dur diyorum.
Ya dur! Ne yapıyorsun? Kaza yaptıracaksın bize. Geç otur şuraya.
Vallahi seni çok fena yaparım ha.
Bak sen. Yapsana. Hadi. Buradayım. Aldım seni gidiyorum. Nereye?
Ön koltuk beni tutuyor da ondan.
İyi, sen bilirsin.
İyi.
Bana bak. Son kez soruyorum. Duruyor mu durmuyor mu?
Durmuyorum tabii ki de. Ben sana ne demiştim? Kafama koyduğumu yaparım.
Sen kafana koymadan önce ben senin kafana bir koyan da bak gör nasıl oluyor.
Anlamadım.
Şimdi anlarsın sen.
Ne oluyor orada? Bir şey oluyor ya. Aha vallahi kaza yaptı. Koş.
Babama bir şey olduysa.
Ferit! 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 Ferit ne oldu lan? Ya ne oldu? Ferit, Ferit uyan. Ferit, Ferit iyi misin? Lan ne yaptın? Ne yaptın ya? Ferit. Ferit uyan lan. Hadi ya. Uf. Lan ne yapacağım ben ya? Ha, bir sen eksiktin hindi.
Ah! Meşgule verdi.
Koptageli arayayım bari. Yok. Ya kilit koyuvermiş bu. Ferit. Ferit. Hadi ne olur. Ne olur uyan. Allah'ım ne yapacağım ya? Ferit. Ferit. Öldürdük mü lan çocuğu? Vallahi beynini yaktı verdim süt kaymağı gibi ha. Ferit. Hadi uyan. Ferit. Ferit uyan.
Kafam. Ne oluyor ya?
Bayılıverdin. Ayılıyorsun hindi.
Ben niye bayıldım?
Beni kaçırıyordun. Ben de kaçırma diye tavayla vurdum kafana.
Ha, evet.
Al.
Yok. Sağ ol.
Sen benden neyi kaçırıyorsun lan? Ben seni fena yaparım demedim mi?
Ya ben şaka yaptım ya. Koptagel'e kızmıştım. Karavanla biraz gezeyim istedim. Senin tuvalette olduğunu unutmuşum. Sen tuvaletten çıkınca da işte biraz da seninle eğleneyim istedim. Anlayacağın şaka yaptım yani.
He, çok iyi yaptın. Bak başına neler geldi.
Az kalsın ölüyorduk.
Bir daha uğraşma benimle.
E olsun. Ben gerekirse ölürüm. Hem niye öldü diye sorarlarsa dünyanın en güzel kızı yüzünden öldü derler.
Tövbe tövbe, hala ne diyor ya? Kalk.
Oh. Sağ ol.
Önemli değil.
Ha bu arada aşkta tövbe olmaz İlkgün. Çünkü aşk günah bir şey değil.
Lan! Lan oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bırak lan abana. Abamı seni kaptırmayız.
Bana bak bana. Vallahi babama bir şey oluverseydi var ya senin kafanı kırardık ha.
Ya durun, ne yapıyorsunuz siz ya?
Oğlum ben sana dedim bak koyluk yerde iyi oldu sana. Tamam sakin kızlar gelin. Gel. Gel buraya tamam.
Eymine bak. Ey.
Allah ya. Haydi ha.
Ya çok güzel bir yermiş burası. Az kalsın senin yüzünden göremeyecektik burayı.
Hakikat ya. Ben o kadar şelale gördüm hayatımda. İlk defa bu kadar felaket güzellikte bir şelaleyle karşılaştım yani.
Evet, güzeldir bizim şelalemiz.
Çok.
Ya şu sakız ağacı değil mi?
Hangisi?
Gel gel. Gel ben sana göstereceğim.
Şu mu?
Oğlum ne sakız ağacı lan? <laughs> Yok çiklet ağacı. Palamut lan o, palamut.
Hangisi?
Bak şu şu.
Kestane para para, Gürgen tane tane, palamut. Ya kesinlikle palamut o yani.
Koptagel abi. Ferit. Ne oldu kız?
E sen kal da şey yaparım ya.
Sen kal ya bir dakika.
Oğlum kalsana.
Teyze?
Elmas ne işin var? Hayırdır ya burada?
Sizi arıyordum. Telefonlarınıza da bakmıyorsunuz.
Ya şeyler, telefonlar kaplama alan dışında hiçbiri çekmiyor telefonlar.
Teyzeciğim sen iyi misin? Dereye mi düştün? Ne yaptın?
He, ayaklar ıslanıvermiş baksana.
Ay yok canım, niye dereye düşeyim ben? Sizi ararken ayaklarıma kara sular indi. Ben de onları serinlettim.
Ha bak sahi. Karavanlı ayakkabılar var ya. Abim seni karavana götürsün de sen bir ayakkabılarını değiştir.
Koptagel beni götürür müsün karavana teyzeciğim?
Tabii canım, şimdi yaş ayaklar zaten <laughs> az yapar felaket şekilde. Ne gerek var? Hadi buyur. Şöyle şey yapalım. Tutayım ben sağ. Ferdo'cum yavaş teyzeciğim ya. Ferdo bak ayağını çek ya. Teyzene biraz saygı göster. Çek ayağını. Allah Allah ya.
İzin verir misin canım?
Ayaklarını al oradan Ferdo.
Dikkat edin.
Her şeyin iyi ki de geldin ya.
Niye, ne oldu?
Ya anlatacağım, çık. Çok kalitesiz bir ortam. Çok sıkıldım. Geç.
Aba, aşağıya yürüyem de Ferit'e aşık Çağlayan'ını gösterem.
Oranın havasını almadan gitmesin.
He, bence de Aşık Çağlayan'ın havasını koklayıversin.
Nesi var oranın havasının?
Orada çağlayan var da akan suyun aşk suyu olduğuna inanılıyor. Su yukarıdan aşağı düşünce de suyun kabarcıkları havaya karışıp durur. Sen de o havayı soluyunca aşk damarlarına girip durur.
Ya burası ne kadar güzel bir yer ya. Çınar'da kadınlar gençleştiğine inanıyor. Çağlayan'da aşk solduğuna inanıyor.
Biz böyleyiz Ferit. İnanmayı severiz. Çünkü insan umut ettiğine inanır.
Ay güzel söz.
<laughs> Çok beğendiysen Twitter'a yazıver.
Sosyal medyaya yazılacak bir laf değil. Bunu yazsa yazsa gönlüne yazar insan.
Abo. Hatta oh yeah.
Hadi gidelim şu aşk çağlayanına.
Kızlar nerede?
Onlar biraz yukarıda kaldılar.
Ne? Gülgün! Nazgün! Songün neredesiniz?
Ya abam kızacak vallahi.
Belli olmaz. Belki işin sonunda sevinebilir de.
Vallahi bana bakın. Ben bu çocuktan çok umutluyum ha.
Nerede bunlar ya? Dur.
Dur ya tamam. Gelirler birazdan.
Ya sen de iyice alıştın yani beni böyle şey tutmaya.
E öyle. Çok alıştım. Bırakamıyorum. O yüzden konuşmak istiyorum artık seninle.
Ay baş başa ne konuşacağım seninle ya?
Ya bak ne olur, izin ver bana. Kalktım senin peşinden ta buralara kadar geldim.
Benim peşimden.
Evet. Sen benim buraya tarla satmak için geldiğimi falan mı düşünüyorsun? Ben tamamen senin için geldim. İstanbul'da buluştuğum kızın Düzgün amcanın kızı olduğunu anlayınca bu bir mucize dedim.
Abo! İstanbul dedi.
Ne İstanbul'u kız?
Kız alık.
Ya düşünsene bir. İnternetten bir fotoğraf görüyorsun ve aklın başından tamamen gidiyor. Sonra kadere bak, bizi nasıl bir araya getiriyor. Sence bu mucize değil de ne?
Yani olabilir.
Olabilir mi? Bu mu ya? Ha ama doğru. Ben mucizeden kafasına tava yemiş adamım. İstanbul'da tamamen beni yanlış tanıdın. Ben öyle bir insan değilim.
Nasıl bir insansın?
Yani bak artık ben tamamen seni düşünüyorum. Hatta dün gece rüyama bile girdin.
Ne ettin lan rüyanda benimle?
Al bak, aynı böyleydi rüya. Ben sana yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlığımı silmek için seni seçtim dedim. Sen bana ne dedin biliyor musun?
Bilmem.
Peki, tamam. Ben sana yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlarımı silmek için seni seçtim desem. Sen bana ne dersin? Ben seni hayattaki yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlığımı paylaşmak için sevdim. Eğer sensiz yanlışlarla doluymuş. Seninle onları silmek istiyorum ben.
Silgi miyim lan ben?
İnanmıyorum ya. Aynısı. Aynı cevap. Ya bak gör, ne kadar iyi tanımışım seni değil mi?
Demek senin yanlışlarla dolu bir hayatın varmış. Öyle mi?
Senden öncekiler yanlışmış.
Telefon.
Telefon ne ya?
Açsana, niye açmıyorsun? He, bak yanlışlarından biri arıyorum. Neyse seni yanlışlarınla baş başa bırakayım. Hı. Şöyle geçeyim.